Şimdi Artist'te 3 tane kargamız var. 3 kez karga atabiliyoruz peş peşe. Üçünü aynı anda ya da sırayla. Ama her karga elinden çıkardığında bunların cooldown'ları var. 3 kargayı birden atarsan cooldown çok uzun. Ama tek tek karga atarsan ikinci karga çok çabuk açılıyor. 5 saniyede falan açılıyor galiba. Bu da şimdi bir karga bir Survivor'a yapıştığında hem Survivor'ı görebiliyorsun hem de Survivor onu repellemeden ikinciye atmak için doğru cooldown'u sana veriyor. O yüzden info almanın dışında info almak için karga atıyorsun bazen, hani hangi gen'de kim var görmek için, genler çok uzakta ve yürüyorsun ya. Mümkün olduğunca chase'lerde ve düz kullanımda kargaları tek tek kullanmak lazım. Yani Artist'in profesyonel oyun tanımı bu. Onun dışında aslında çok güzel build'lar falan yapabilirsin. Güzel perklerle ama biz şu an bambaşka bir şey deniyoruz. Achievement'ın son maçı galiba, alırsak bitiyor. Çok güzel. Artist için biçilmiş kaftan bir harita. Çünkü dümdüz. Yani oyun dikey ya da... Uf, birini hemen buldum. Oyun dikey olmadığı zaman şimdi ikinci kargam çok hızlı dolacak. O onu repellemeden. İkinci kargaya da yapıştı. Ben nerede olduğunu biliyorum. Dodge'ladı, güzel. Bunu repelleyebilir. Repellerken of, çok büyük hata yaptı orada ya. Repellerken palet malet indirirse, bir aksiyona geçerse Survivor, repel direkt resetleniyor. Fakat size kargalarla ilgili bir ipucu vereyim Survivor oynuyorsanız. Bir dolaba girdiğinizde, dolaba fast vault girerseniz kargalar otomatik yok oluyor. Unhook geldi. Çılgın çocuklar buralarda. Sen beni mi loopluyorsun burada? Evet, sen beni loopluyorsun burada. Sorunun cevabı bu. Bullies yani bugün. Bana olur bu arada. Bana olur, ben bully severim. Şimdi de öbürü mü dolaba girdi? Ne haber? O bir kere olur. O bir kere olur. At. Yer miyim ben onu? Ne oldu hani bully? Salak çocuk seni. Çok güzel. Bully'leri yok ediyoruz.
Palet indirdin. O yüzden resetlendin sen şu an. Buradaki nerede? Buradaki çocuk nereye gitti? Okey. Yakaladım. Güzel. Uf. Bir tane kaçtı. Bir tane kötü kaçtı. Bully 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 bully. Ah be, tam açıyordum ya. Çok iyi biliyorum yani neyin nerede olduğunu ama yapacak da bir şey yok. Oğlum siz küçük kabadayılar. Nerenin kabadayısısınız bakayım? Okey. Killer Instinct. Boom. Biliyorum oğlum nerede olduğunuzu. Bunun da burada olduğunu biliyorum. Hepinizin yerini biliyorum. Ağzının yerini biliyorum Anton. Bully. Var mı Bully başka? Enduring güzel. Ne oldu? Giremedin mi dolaba hayat? Hı? Olmuyor mu istediğin gibi? Nerede buradaki? Sizi küçük kaşarlar siz.
Hala devam ediyorlar. Hala devam ediyorlar. Kıyamam. Hani Bully? Hani yok mu Bully? Şu bir. Bu dolaptalar mı? Okey. Killer Instinct bir tane daha. Bir tane daha. Hangi dolaptalar? Bana onu söyle Bill. Hangi dolapta? Dolapta değiller. Çünkü can yapıyorlar. Ah Bill ya. Şimdi ne yapacaksın? Ha güzel. Bill sabırlı. Bill repelliyor. Ama ben de eşek değilim yani. Bully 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 bully. Bully'lik bitti bak, can yapıyorlar. Öyle yaparlar adamı. Bully'liğin sonuna geldiniz. Okey. Ya ben basıyorum ama ya. Ben biliyorum orada olduğunu. Ben biliyorum senin dolapta olduğunu, at. Ne haber? Ne haber? Pencere mi? Boom. Ha paleti vermedin, sıçtın sen şu an. Hani Bully'nin nerede ya? Ne oldu arkadaşlar? Bully'ler bitti. İleriye doğru gittiğini biliyorum. Şu tarafa doğru gitti. Şöyle. Çünkü çok ince bir red stain gördüm. Hey.
Quick and quiet. Bilmem ne. Vırt zırt. Peki ben buldum. Uf, seni de buldum ya. Seni de yedim ya. Ne haber Bully? Ay ay. Bolca dolaba girdiniz çıktınız falan. Böyle artist artist şekil hareketler. Bilmem neler. Base perklerle yendim. Base perklerle. Ve kötü add-onlarla. Achievement'ımızı aldık.